İkinci Dünya Savaşı'nın ünlü komutanlarından çöl tilkisi Erwin Rommel, ilk savaşı ve yaralanma deneyimini yine bir dünya savaşı olan Birinci Dünya Savaşı'nda kazanmıştı. Savaş başlangıcında ilk olarak Fransızlara karşı Batı cephesinde görevlendirilen Rommel, tümeniyle birlikte Fransızlara karşı en sıcak teması yaşamış, hatta sızma saldırılarında bizzat elinde tüfek ile birlikte Fransızların üzerine yürümüştü. Yine bu anların birinde ormandan gizlice geçen Rommel, Fransız birliklerinin arkasına sızmıştı. Omzuna tüfeğini aldı ve önünde duran beş Fransız askerine kurşun yağdırmaya başladı. İkisini başarıyla aşağı indirmişti. Diğerlerini de indirmek için tüfeğine tekrar davranan Rommel, mermisinin bittiğini fark etti ve geriye kalan Fransızlara karşı süngü hücumuna kalktı. Tam bu sırada sol uyluğundan giren kurşun Rommel'i yere yığdı ve son ona doğru yaklaşırken yetişen Alman askerleri Fransızları def edip Rommel'i kurtarabildiler. Rommel bu olaya ithafen yıllar sonra ise şu sözleri söyleyecekti. Eşit düşmanlar arasında girilen birebir mücadelede namlusunda fazladan bir kurşunu daha olan kazanır. Daha fazla Wikipedia'dan birebir alınmamış içerik için takipte kalmayı unutmayın.